Haber Finlandiya'dan hepinize iyi günler diliyorum. Ben Ali Ergene. Turkin Uutiset ve Haber Finlandiya'nın kurucusuyum. Haber Finlandiya haber kuşağımıza hoş geldiniz. Önce haberlerimizden özetler. Finlandiya'ya sahte Covid on dokuz aşısı satmaya teşebbüs. Finlandiya'da belediyeler tarafından gençlere ücretsiz dağıtılan doğum kontrol ilaçları istenmeyen gebelikleri azalttı. Finlandiya pazar günü yaz saati uygulamasına geçiyor. Paskalya Bayramı yaklaşıyor. Finlandiya dört yıl üst üste dünyanın en mutlu ülkesi seçildi. Ve hava durumu. Şimdi ayrıntılar. Finlandiya'ya sahte Covid on dokuz aşısı satmaya teşebbüs ettiler. Avrupa Dolandırıcılıkla Mücadele Ofisi Avrupa'da Covid on dokuz sahte aşı ya da olmayan aşıları satma teşebbüsü dolandırıcılığını önlemeyi başardı. Avrupa Yolsuzlukla Mücadele Ofisi'nden yapılan açıklamaya göre dolandırıcılar var olmayan veya sahte Covid on dokuz aşılarını resmi kanallar aracılığı ile Finlandiya'ya satmaya çalıştılar. Habere göre bugüne kadar on iki Avrupa Birliği ülkesi sahte Covid on dokuz aşı dolandırıcılığının hedefi olmuş bulunmakta. Dolandırıcılar tarafından satılmak istenen sahte ya da var olmayan aşıların bir milyar adet olduğu belirtilmiştir. Avrupa Dolandırıcılıkla Mücadele Ofisi bu dolandırıcılığı önlemeyi başararak Avrupa Birliği halklarını korumaya devam etmektedir. Yetkililer dolandırıcılık yapılmak istenen ticari rakamın on dört milyar euro olduğunu belirtmişlerdir. Yolsuzluk yok deniliyor Finlandiya'da. Evet, doğru. Bizim anladığımız şekilde yolsuzluk yok. Ama yolsuzluk yapılınca büyük miktarlarda yapıldığını göz önünde tutmak gerektiğini hep kalın çizgilerle altını çizdik ve çizmeye devam edeceğiz. Finlandiya'da belediyeler tarafından gençlere ücretsiz dağıtılan doğum kontrol ilaçları istenmeyen gebelikleri azalttı. Son zamanlarda yapılan bir araştırma ücretsiz doğum kontrolü gençlerin gebeliklerini azaltıyor. Bunun yanı sıra gençlerde eşitsizlik yaratıyor. Cinsel sağlık önemli veya çok önemli bir sorun olarak Finlandiya'da şimdiye kadar görülmüyordu. Belediyeler tarafından sağlanan ücretsiz gebelik önleme yolları çok çeşitli olmakla beraber yetkililere göre son yıllarda daha iyiye doğru bir değişim oldu ve bu aynı zamanda kürtaj istatistiklerine de yansıdı. Sonuçlar belediyeler tarafından sağlanan ücretsiz doğum kontrolünün ve eczanelerden yaş kısıtlaması olmadan erişilebilen doğum kontrol ilaçlarının gençlerin gebeliklerinde gözle görülür azalma ile ilişkili olduğunu doğrulamaktadır. Doğum kontrol ilaçlarının fiyatı gebeliği önlemenin ya da devam ettirmede büyük bir etken olduğu anlaşılmıştır. Hizmetlerin kalitesi ve kolay ulaşılabilirliği özellikle gençler için çok önemli olduğu yapılan araştırmalarda meydana çıkmıştır. Finlandiya pazar günü yaz saati uygulamasına geçiyor. Yaz ve kış saati uygulamaları hepimiz için yabancı değildir. Türkiye bunu yıllarca uyguladı. Yaz ve kış saati uygulamasının amacı gün ışığından daha fazla yararlanmak ve enerji tasarrufu olarak bizlere lanse edildi. Finlandiya nasıl gün ışığından yararlanıyor diye yıllarca düşünmüşümdür. Finlandiya iklim olarak aşırı uçlarda gezen bir ülke olduğu için ya karanlık ya aydınlık veya aşırı soğuk ya da az soğuk diye bir nitelendirme yapmak yanlış olmaz. Türkiye birkaç yıl önce bu uygulamayı kalıcı hale getirerek insanların psikolojilerinin bozulmasının ve karışmasının önüne geçti. Finlandiya'nın normal iklimi ve konumu insanların psikolojisini zaten yeterince alt üst ediyor. Üstüne bu uygulama ise tuz biber ekiyor. Bu uygulamayı getirenler Finlandiya'da intihar oranlarının yeterince yüksek olmadığını mı düşündüler diye sormadan geçemiyorum. Paskalya Bayramı yaklaşıyor. Finlandiya Paskalya Bayramı'na hazır. Finler her zaman olduğu gibi tatil yöresi olan Kuzey Finlandiya'ya yani Laponya'ya tatil rezervlerini yaptırıyorlar. Bayram boyunca kentlerin büyük oranda boşalması bekleniyor. Buna etkenlerden birinin de pandemi yasaklarının sıkılaşması olarak gösterilebilir. Finlandiya'nın koronavirüs rakamları son zamanlarda aşırı yükselmiş bulunmakta. Bu konuda da Finlandiya liderliği kaptırmamakta kararlı görünüyor. Finlandiya dört yıl üst üste dünyanın en mutlu ülkesi seçildi. Finlandiya'da yaşayan Türkler dünyanın en mutlu ülkesinde yaşamaktan çok mutlu. Finlandiya Türkleri olarak bizlere ana vatanımızdan gıpta ile izlemeye devam ediyorlar. Sadece bu şekilde bizlere gıpta etmeleri bizleri mutluluktan uçurmaya yetiyor. Şimdi hava durumu. Finlandiya'da havalar ısınmaya devam ediyor. üç günlük hava tahminine göre bütün ülkede hava sıcaklıkları artı bir ile artı yedi arasında değişiyor. üç gün boyunca Orta ve Kuzey Finlandiya haricinde yağış beklenmiyor. Ülkenin genelinde güneşin kendini göstermesi bekleniyor.
Finlandiya Haber Kuşağı burada sona ermiştir. Haber Finlandiya Haber Kuşağı'nı beğendiyseniz ve devamını bekliyorsanız kanalımıza ve sosyal medya gruplarımıza üye ve abone olmanızı tavsiye ederiz. Ben Ali Ergene. Şimdilik sağlıklı kalın, güvende kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.